Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ Belediyesi Aile Danışma ve Eğitim Merkezi öncülüğünde düzenlenen Aile Fest'i ziyaret etti. Genç bir çiftin nikah akdini gerçekleştirdi. Elazığ Belediyesi iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında il genelinde gerçekleştirdiği etkinlik ve faaliyetlerini sürdürüyor. Son olarak aile kurumunu güçlendirmek ve birlik beraberliği pekiştirmek amacıyla Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Aile Danışma ve Eğitim Merkezi öncülüğünde Aile Festivali düzenlendi. Sevginin en güçlü hali aile sloganıyla hayata geçirilen Aile Fest'te çocuklara özel oyun alanları, sahne gösterileri, ikramlar, hediyeler ve çekilişlerle her yaştan vatandaşın yoğun katılımıyla dopdolu programlar gerçekleştirildi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da Aile Fest'te kurulan standları ziyaret ederek ailelerle bir araya geldi. Çocuklarla da yakından ilgilenen Başkan Şerifoğulları, vatandaşlara aile kurumunun toplumun en güçlü bağı olduğunu vurguladı. Öte yandan Başkan Şerifoğulları, Aile Fest'te gerçekleştirilen genç bir çiftin nikahlarını kıydı. Ayça Elif ve Yavuz çiftini tebrik eden ve Atabay'la Beyaz ailesine hayırlı olsun dileklerini ileten Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, aile kavramını korumak amacıyla çalışmalarını sürdüreceklerini kaydetti.
Sizlerin de malumu olduğu üzere bu yıl Cumhurbaşkanımız tarafından aile yılı olarak ilan edildi. Tabii aile sadece bir yıla sığdırılamayacak kadar büyük bir müessese. Aile her gün yeniden kurulması gereken, her gün emek verilmesi gereken ve aynı zamanda her gün kıymet bilinmesi gereken bir yuva. Tabii aile sadece aynı çatı altında yaşamak da değil, aynı sofrada oturabilmek, aynı duaya amin diyebilmek, aynı hüznü, aynı acıyı birlikte omuzlayabilmek ve aynı mutluluğu birlikte, aynı mutluluğa birlikte gülebilmektir. Tabii bizler de medeniyetimizden almış olduğumuz ilhamla aile bağlarını güçlendirmek, korumak için ve gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğe daha güvenle bakabilmeleri için çalışıyoruz ve inşallah bu anlamda çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Öte yandan ziyaretin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü yapılması münasebetiyle Başkan Şerifoğulları'na çiçek takdim edildi.
Değerli belediye başkanım, bugün çok anlamlı ve özel bir gün. Siz belediye başkanımız olarak şehre değerli hizmetlerde bulundunuz. Biz bu hizmetlere her gün tanıklık ediyoruz. Ancak belediye başkanlığının yanı sıra yanı sıra asıl mesleğinizin öğretmenlik olduğunu biliyoruz.
Sizlerin nezdinde öğretmenler, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Çiçek takdimi için teşekkür eden Başkan Şahin Şerifoğulları, nesillerin yetişmesine vesile olan tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bizleri yetiştiren, okumayı, yazmayı, düşünmeyi, sorgulamayı öğreten, bize bu ülkeyi ve bu milleti sevmeyi öğreten çok kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum, kutluyorum. Öğretmenlerimizin ellerinden öpüyorum. Ahirete irtihal etmiş olan öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.